Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG hesap bağı kaldırmayı göstereceğim size. Çok basit iki yolu var. Bundan önce de bir tane video yapmıştım. Onun yorumlarına baktığımda bazı arkadaşlar yapamamış, daha detaylı bir inceleme istemişler. Şimdi onu size göstereceğim. Bir tık diğerine kıyasla daha uzun olacak ama daha detaylı olacak bu video. Geçelim arkadaşlar. Şimdi zaten ben 2-3 defa bağ kaldırma yaptım. Onu da şuradan size gösterebilirim. Talep geçmişim dediğinde şurada işlendi işlendi diye gözüküyor zaten. Bir de müşteri hizmetlerinden de kaldırmıştım. Onu da göstereyim. Hizmet geçmişi dedim. Şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim size. Öncelikle müşteri hizmetleri kısmına geliyoruz. Birinci yolu gösteriyorum. Hesap bağı silme seçeneğine tıklıyorsunuz. Talep gönder diyeceksiniz. Bulmacayı çözüyorsunuz sonra. Genellikle burayı yapamamışsınız arkadaşlar. Şimdi burayı size detaylı anlatayım. Zaten burayı yapamadığınız için red veriyor size. Hangi sorunu yaşıyorsan arkadaşlar burada onu seçeceksin. Burayı okuyun. Siz hangisini yaşıyorsanız onu seçeceksiniz. Hesabı en son ne zaman kullandın? Talep attığın günü seçeceksin. Son 6 ay içinde oyuna en çok hangi bölgede giriş yaptın diyor. Bunu ayarlar sekmesine bastığınızda sağ üstte bölge kısmı gözüküyor. Oradan siz hangisi ise onu seçeceksiniz hangi ülkedeyseniz. 6 ay içinde en çok kullandığınız cihaz hangisi ise model markayla beraber buraya giriyorsunuz. Daha önce hangi sosyal medya hesaplarını bağladıysan Twitter olur, telefon numarası olur, Facebook olur. Hangileri bağlıysa onları seçiyorsunuz. Burada önemli bir konu var. Telefon numarası ya da Gmail'i silmek isteyen arkadaşlar maalesef buna dikkat etmesi gerekiyor. Sadece telefon numarası ya da sadece Gmail silinmiyor. Gmail'i seçtiğinde hem Gmail'i hem numarayı silmiş oluyorsun. Ya da numarayı silmek istediğinde hem Gmail hem numara silinmiş oluyor. O yüzden bir tane sosyal medya hesabı bağlayıp öyle yapın. Sonradan sorun yaşarsınız yoksa. E-posta bağladıysan bağladım deyip e-postanı buraya giriyorsun. Bağlamadıysan da bağlamadığımı işaretleyip devam ediyorsun. Telefon numarası aynı şekil bağladıysan işaretliyorsun. Bağlamadıysan ya da unuttuysan bağlamadım diye işaretleyin. Hangi karakter isimlerini kullandın diyor. Yani bir tane ismini girsen yeterli. En az iki tane girin diyor da bir tane girseniz yeterli. Şu anki oyun isminizi kopyalayıp yapıştırabilirsiniz.
En yüksek kademeyi de ayarlar kademeler kısmından son 6 ayı seçip buraya girebilirsiniz. En çok oynadığın haritayı soruyor burada sana. Erangel olur, Livik olur. Hangisini oynadıysan onu seçeceksin. En çok takım kurduğun arkadaşını soruyor sana. 2 tane istiyor. Oradan arkadaşlarınızın ismini alıp buraya ekliyorsunuz. 2 kişinin. Yetenek şampiyonasına katıldın mı katılmadın mı? %90'ınız katılmamıştır. Hayır deyin buraya. Katıldıysanız da evet diyebilirsiniz. Şimdi burada sizden dekont istiyor geçen seneye ait, ama geçen seneye ait yoksa bile 5-6 ay öncesine ait dekontunuz varsa onlar da olur. En az 2 tane istiyor. Miktarı da tarihle beraber. Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? App Store geçmişinizden, satın alma geçmişinizden ya da Play Store satın alma geçmişinden ya da Digipin gibi, S2Gpin gibi sitelerden aldıysanız tüm siparişlerim dediğinizde 10 yıla kadar orada kayıtlı faturalar kalıyor. Oradan bakıp da burayı doldurabilirsiniz 2 tane. Başka bilgi var mı diye soruyor size. Burası da biraz önemli. Kendinizi açık dille ifade edin. Net kelimeler kullanmaya çalışın. Burayı doldurduktan sonra işte neyi kaldırmak istiyorsan orada diye size seçenek çıkıyor. Senin kullanmadıkların telefon ya da e-posta. Gönder dedikten sonra 3 gün içinde size dönüş geliyor PUBG'den. Yani %90 öbür gün geliyor ve %99 kaldırılıyor. Zaten ben de gösterdim size nasıl iki defa kaldırdığımı. Şuradan bakabilirsiniz, bakın. İki defa kaldırdım buradan. Şimdi ikinci yola geçelim. Müşteri hizmetleriyle iletişime geç diyoruz. Buradan kategori seç kısmında hesap sorunları diyorsunuz. Hesabım çalındı, hesabıma başka biri bağlandı gibi seçenekleri hiç yormayın. Hesabım çalındı deyin direkt siz buraya. Hesap ID'nizi gireceksiniz arkadaşlar. Hangi bağlantıyı kaldırmak istiyorsanız onu seçin burada. Biz Twitter diyelim örnek olarak. Giriş yapabiliyor musun? Evet. Bu ekranda atıyorsan evet giriş yapıyorsundur. Hesap kurtarma özelliğini denedin mi diyor. Kendinize açık bir dille ifade edin. Net kelimeler kullanın. Çok uzatmamaya çalışın. Ve ekran görüntü kısmına geldik. Buraya da o dekontları yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. 2-3 tane dekont yükleyin 6 ay öncesine ait. Ki adamlar hesabın size ait olduğunu bilip bağlantıyı kaldırsın. Kutucuğu da işaret ettikten sonra gönder diyorsunuz. Zaten bu şekilde çıkacaktır. Bakın ben buradan da kaldırdım. Onu da size göstereyim.
Şu şekilde kaldırdım ben. Ne yazdığımı görmek istiyorsanız buradan aynısını yazabilirsiniz. Ben buradan e-posta adresi ve telefon numarasını kaldırdım. Şu şekilde yazdım. Adamlar 19.02.2025'te yazmışım. PUBG ekibi 20.02.2025'te dönüş yap. Yani siz de bu şekil yapıp bağlantılarınızı kaldırabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olup yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Yapamayan arkadaşlar olursa yorum kısmında belirsin. Elimden geldikçe yardımcı olmaya çalışacağım. Zaten bütün yorumlara cevap veriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.